Güç, istikrar ve kalite. Yalnızca 25 yılda mobilyada bir dünya markasına dönüşen Weltew'in başarılarla dolu hikayesinde başrolü bu paha biçilmez değerler paylaşıyor. Temelleri 1996 yılında dünyanın sayılı mobilya kentlerinden Bursa İnegöl'de atılan Weltew, küçük bir atölyeden dört kıtaya ihracata uzanan başarı öyküsüyle iş dünyasının aktörlerine ilham veriyor. İstihdamdan Ar-Ge'ye, üretimden satış ve pazarlamaya kadar her alanda attığı güçlü adımlarla Weltew, günümüzde ulusal ve uluslararası mobilya pazarının önde gelen oyuncuları arasında yer alıyor. Weltew'in kıtalar arası ihracat öyküsüne ilham veren İnegöl kenti, 20. yüzyılın ikinci yarısında başlayan ve günümüze dek hızla gelişen üretici ekosistemiyle Türkiye'nin mobilya başkenti unvanını taşıyor. Geleneksel mobilya üretimini usta işi, el işçiliği ve modern otomasyon teknolojileriyle harmanlayan Weltew'de, İnegöl mobilyasının dünya çapındaki en önemli temsilcileri arasında yer alıyor. Ahşap, metal ve kumaşın ustalıkla işlendiği Weltew tesislerinde üretimin her bir aşaması kusursuz kalite prensibiyle yürütülüyor. Sektöre yön veren özgün ve sıra dışı modellerse Weltew'in deneyimli ve vizyoner Ar-Ge ekibinin çizgileriyle şekilleniyor. 2022 yılı itibariyle 45 bin metrekaresi kapalı olmak üzere 90 bin metrekarelik üretim tesisine sahip olan Weltew, yaptığı yatırımlarla bu sayıyı 210 bin metrekarenin üzerine taşıyor. Mevcut tesislerinde yılda 2400 takım panel mobilya, 2400 adet yatak, 2100 adet takım oturma grubu ve 1700 takım baza üretim kapasitesine sahip olan Weltew, son teknoloji idari bina, çalışan dostu robotik üretim alanı ve akıllı depolama alanlarıyla hayata geçirilecek yeni modern tesisiyle üretim kapasitesini kısa sürede iki katına çıkarmayı hedefliyor. Ürettiği her iki mobilyadan birini ihraç ederek mobilya ihracatında Türkiye'nin lider üreticileri arasında yer alan Weltew, 4 kıtada 72 ülkedeki müşterilerini kalite, şıklık ve konforla buluşturuyor.
Tüm bu göz kamaştırıcı serüvenin altındaysa özverisiyle Weltew'e değer katan 600'ü aşkın çalışan ve dünya çapında 200'e yakın mağazadan oluşan büyük bir ailenin imzası yer alıyor. Türkiye'nin 57 şehrinde bulunan 116 ve 50 ülkede faaliyet gösteren 78 mağazasıyla Weltew gücüne güç katarak büyümeyi sürdürüyor. 2020 yılında İnegöl mobilya üreticileri arasında yılın ihracat şampiyonu olan Weltew, son 3 yıldaki zorlu pandemi koşullarına rağmen dış pazarda gösterdiği %25 ve iç pazarda gösterdiği %70'lik büyümeyle hedeflerine emin adımlarla ilerliyor. Çeyrek asırlık tecrübesi ve bilgi birikimiyle İnegöl mobilyasını dünyanın beğenisine sunan Weltew, sektör ve ülke ekonomisine sunduğu katkıları artırarak sürdürüyor. Sürdürülebilir kaliteye, özgünlüğe ve ileri teknolojiye verdiği önemle fark yaratan yenilikler üretmeye devam ediyor. Weltew, yarının mobilyasını bugünden şekillendiriyor.